Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bu adam ses kasıyor şu an. Gördün değil mi? Gördünüz abi, adam ses kasıyor ya. Adam ses kasıyor, çıkmadan tarıyor. Ses kasıyor adam. Sonra gelmiş bize lagaluga yapıyor ya. Kendini pro sanan oyuncular. Acıyorum kendilerine. Ta nereden ses kasmaya geliyorum, adam sıkarak çıkıyor ya. Sonra diyor biz ses kasıyoruz.
Atın.
Nasıl bir ses kasma, bize de öğret de biz de kasalım ya. Görmeden vuruyor adam. Ben sana diyorum ya, o değil. Belki başka birisi izliyordur. Ben emin değilim. Ya ben biliyorum adamın hile olduğunu zaten. Geçen de çok onlarla tartışmıştık. Ama sorun bu sefer daha büyük. Tam solda bak. Stateni vur oyun bizde.
Niye direkt alamıyorlar acaba? <laughs> Lan var ya, ne alem adamlar ya. Tamam, sakin. Bak izle bak şimdi. İzlemesi olduğu halde bazıları belli etmemeye çalışıyor ya. Çok gördüm. Şu an benim sesimi duyabilir. Çok rahat. Bak şu an üstü yürüyorum. Bak burada olay bitti. Bak izle. Şş, şş, video on numara ha, on numara. El sallayın bebekler. El salla. Sayfada paylaşılacak bu. Bak.
Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aleykümselam ya, pardon, kusura bakma. Reis kusura bakma. Hepsi kutu. Şey Ergün abi. <laughs> Boşuna ses kasma Ergün abi. Güldürüyorsun beni ya. Şş, reis o ses kasmaların hepsi boş boş. Boş onlar boş.
Var mı yer?
Reis bir V S vardı, o bitsin. Atacağız, devam var. Helal, iyi bastırdın helal. Sakin oyna Emre, sakin sakin. Oyun bizde, sakin. Şu an biz maviyiz, tamam mı? Bizim geri kalmamız lazım sağlam. Ama açık kalmamamız lazım ki. Olduğu yerde bekliyor adam gibi oyna diyor. Ee, şeyde bekliyorlar, kutularda bekliyorlar. Bunlar oradan çıkmazlar. Zor çıkar, zor. Ya ben Mete ile Emre'yi karıştırıyorum ya, sorma. Çıkmaz çıkmaz. Çıkmaz çıkmaz. Boşuna bekleyemeyin bak. Ergün abi. Bak adam gelir sana bahseden tek atar. O adam reslerken ölür. Bak oyun böyle hep böyle gider. Bak sana çıkmadan tek atacak biliyorum ben çok yaşadım onları. Bak ad bak bizim bahseden sıktı gördün mü? Bak Emir atla bak oradan. Atla Emir. Atla. Rahat oyna bak. Rahat oyna gel. Basemize gel. Bizim basaya gel. Bizim basaya gel sakin.
Biz- Sakin, oyun bizde, sakin. E- Emir gitme. Mete gitme, dur. Orada adam orada. Bak tam solda. Helal. Reziller.